Netcad uzaktan algılama dersi NetAres. İşlemci tasarımı. Dersin tanımı. Netcad beş bir G I S, NetAres uzaktan algılama modülü ile rasterlar ile yapılabilecek tüm işlemler için bir işlem akışı tasarlanarak çalıştırılması. Kullanıcı bu eğitimi tamamladığında Netcad beş bir G I S NetAres uzaktan algılama modülü ile rasterlar ile yapılabilecek karşılaştırma, ilgi alanının belirlenmesi, bit derinliği işlemleri, katman işlemleri, histogram işlemleri, renk uzayı dönüşümleri, görüntü iyileştirme, temel bileşen analizi, atmosferik düzeltme ve bunun gibi tüm işlemleri kullanıcı tarafından tasarlanan bir işlemci zinciri ile bağlayacak ve rasterlar üzerinde uygulanmasını sağlayabilecektir. NetAres modülü ile gerçekleştirilen işlemler için bir işlemci tasarımlayıcısı oluşturarak işlemleri birbirine zincir olarak bağlayıp çıktı sonuçlarının diğer işlemlerde otomatikman kullanılmasını sağlayabiliyoruz. NetAres işlemci tasarla ile ana işlemci tasarlama menüsüne ulaşılıyor. Bu menü içerisinde NetAres'in menüleri altında bulunan ve hatta bulunmayan birçok e, uygulama ismi listelenmiş durumda işlemciler içerisinde. Örneğin karşılaştırma analizi, Region of Interest, e, yani bir ilgi alanı bölgesinin belirlenmesi, bir bitlik rasterlar için anti-alias, e, boyut değiştirme, yani piksel bakımından e, ra, e, raster boyutlarının değiştirilmesi, bir bitlik raster'a çevirme, sekiz bit, sekiz bitlik raster'a çevirme, griye çevirme, renk derinliği ayarları, e, yine histogram ayarları, renk ayarları, e, katman ayırma, yumuşatma, raster üzerinde dönüştürüm, dönüşüm işlemleri, filtreler, iyileştirme ve çok önemli temel bileşen analizi, indisler, indeksler, atmosferik düzeltme, yine e, temel bileşen analizi kadar önemli olan atmosferik düzeltme, bant ayırma, bant birleştirme, piksel aritmetiği. Bu manada piksel aritmetiği içerisinde uygulanan bütün fonksiyonların buradan çağrılarak e, rasterlar üzerinde uygulanması mümkün. Bozuk piksellerin düzeltilmesi, bozuk satırların düzeltilmesi, yine rasterlar üzerinde e, uydu fotoğrafından gelecek hataların düzeltilmesi için çok önemli işlemler. Destripe e, işlemi ve renk uzayları arasındaki dönüşümler. R G B dönü-, R G B'den H S V'ye dönüşüm, R G B'den C M Y K'ya dönüşüm e, ve bunların gene birbirleri arasındaki dönüşümleri, katman ayır-, ayırma ve yine e, basit bir grubu sınıflandırma işleminin buradan yapılabilmesi mümkün. Temel mantık olarak e, işlemci tasarımlayıcısı buradan kullan, e, işlemciler altından kullanıcının seçtiği e, işlemi ve o işleme girecek rasterların seçilmesi. Arkasından e, işlemciler altından seçilip ekrana yansıtılan bu İşlemcinin sonucunun yine başka bir işleme bir zincir vasıtasıyla aktarılması ve o işleme tabi tutulmasını sağlayabilmek amacıyla tasarlanmıştır. Bir örnek veri üzerinde önce bir bant birleştirme işlemi gerçekleştirmek istiyorum. Bu nedenle bant birleştirme işlemini işlemciler altından sol tuşla tutarak işlemci tasarımlayıcısının içerisine sürükleyerek bırakıyorum. Sürükle ve bırak işleminin ardından bant birleştirme işleminin sonucunun ekranda ön izlemesi çıkıyor. Henüz hiçbir raster seçili olmadığı için bant birleştirme işleminin sonucu ekrana yansımıyor. Bunu tamam diyerek terk edebiliriz. Bu renk, e, manada e, tasarımlayıcının içerisindeki renk kodları önemli. Sarı kutular tasarımlayıcının içerisindeki veri girişi gerektiren, verinin ekrandan alınmasını gerektiren kutular. Gri kutu ise e, bu sarı kutulardan gelen verinin işlendiği işlemin adını tem- temsil ediyor. Şimdi örnek bir veri var ve bu örnek veriyi yükleyebilmek için raster, raster yöneticisine girerek örnek veri klasörünün içerisindeki mavi bant, yine raster ekle ile yeşil bant ve kırmızı bantı aynı yörenin üç bandını sekiz, sekizer bitlik tek bant üç bandını yükleyerek ekrana getiriyorum uydu fotoğrafını. Netares işlemci tasarla işlemine girerek bant birleştirmeyi işlemini tasarımlayıcının içine sürükleyerek bırakıyorum. Gelen bant birleştirme penceresini onaylayarak çıkıyorum. Henüz bir birleştirme yapmadı. Kırmızı bandı oluşturacak olan raster veri yazan sarı kutu kırmızı bandı zor e, gösterilmesini istiyor, istiyor kullanıcıya. Sarı kutunun üzerini sol tuşla iki kere işaretleyerek ekrana yüklemiş olduğum rasterlar içerisinden kırmızı bandı temsil eden e, raster'ı seçerek göstereceğim. Sol tuşla ekranı işaretliyorum. Bana kırmızı bandı oluşturacak raster veriyi soruyor. Kırmızı bandı göstererek onaylıyorum. Yeşil bandı gösterebilmek için yeşil bandı oluşturacak verinin üzerini sol tuşla işaretliyorum işlemci tasarımlayıcısında. Ekrana döndüğümde rasterlar içerisinden yeşil bandı seçebilmek için rasterın üzerini işaretliyorum. Yeşil bandı temsil eden raster'ı seçerek onaylıyorum. Yine burada mavi bandı temsil eden raster'ı da aynı yöntemle ekran üzerinden seçerek gösteriyor ve açıyorum. Şimdi üç bandında seç, bu üç bandın da seçili olmasından sonra artık bant birleştirme işlemi gerçekleştirilebilecek. Ekrandan da görülebileceği gibi e, tasarımlayıcının içerisinde dinamik olarak tasarımlayıcının konumlandırılması, görsel konumun yerinin seçilmesi mümkün. Bant birleştirme işleminin ön izlemesini görebilmek için bant birleştir kutusunun üzerinde sol tuşla iki kere işaretleme yapıyorum. İşlemin sonucunu ön izleme penceresinde gözlemleyebiliyorum. üç bant birleştirildi ve ekranda kullanıcıya sunuldu.
Burada e, raster hakkında açıklamaları, yani işleme giren raster hakkındaki açıklamaları sarı kutuların üzerinde sağ tuşa basarak raster veri hakkındaki açıklamayı buradan alabiliyorum. Kırmızı bandı oluşturacak veri, veri sekiz bit olmalı, muhakkak olmalı e, şeklinde izleyebiliyorum. Ekrandan kırmızı bandı seçerek göstermiştim. Bant birleştirme işlemi gerçekleşti. Bu işlemi sadece tamam diyerek sonucunu ekranda görebiliyorum. Tamam dediğim anda işlem çalıştırıp sonucunu kaydetmek ister misiniz sorusuna evet cevabı veriyorum ve birleştirilmiş raster'ı sonuç raster olarak kaydederek elde ediyorum. Raster, raster yöneticisine girilecek olursa ekranda yirmi dört bit raster sonucunun yüklendiği görülebilir. Yine işlemci tasarımlayıcısından arkada e, eksik olan mavi bandı tekrar yükleyerek açıyorum. Yani şu an yüklü durumda üç bantta mevcut. Raster yöneticisinden görülebilir. Yeşil, mavi, yeşil, kırmızı ve mavi bantlar yüklüler. NetRS işlemci tasarımlayıcısına tekrar dönüyorum. Bant birleştirme işlemini ekrana çağırıyorum sol tuşla iki kere işaretleyerek. Kırmızı bant oluşturacak veriyi ekrandan seçiyorum. Mavi, e, yeşil bandı seçiyorum. Ve yine mavi bandı göstererek seçiyorum. Bant birleştirme işleminin sonucunu ekranda ön izlemesini izliyorum. Şimdi bant birleştirme işleminden bir sonuç veri, yirmi dört bit bir sonuç veri çıkıyor. Bu iş, bu raster'ı renk uzayı dönüşümüne tabi tutmak istiyorum. R G B olan bu veriyi H I, H S A, S, H S V, e, e, uzayında, renk uzayında bir veriye dönüştürmek istiyorum. Bu işlemi gerçekleştirmek için işlemler altından, işlemciler altından R G B H S V dönüşümünü sürükleyerek ekrana getiriyorum. Şu anda gördüğünüz gibi herhangi bir veri girişi olmadığı için içerisinde ön, ön izlemede oluşmuyor. Tamam diyerek onaylayarak çıkıyorum. Bu manada ben sarı kutu veri girişi sağlayacak e, işlemciye ben bant birleştirmenin sonucunun R G B H S V dönüşümüne dönüşmesini istiyorum. Yani bant birleştirme işleminin bu sarı kutunun içine veriyi yollamasını istiyorum. İşte bu işi yapabilmek için bant birleştirme işleminin üzerini sol tuşla işaretliyorum.
Ee, üzerinde sağ tuşa basarak bağlantı oluştur diyorum. Ve bağlantı oluşturulacak, yani H S V R G B dönüşümünde kullanılacak veri olduğu için H S V R G B uzayından H S V renk uzayına dönüştürecek olan raster veri kutusunun üzerine sol tuşla işaretleyerek bu işlemciyi birbirine bağlamış oluyorum. Yani üç bant birleştirilip arkasından bu R G B veri H S V'ye dönüştürülecek. Tasarladığım işlemcinin, tasarladığım işlemciyi daha sonra tekrar çağırıp açabilmek için işlemci sakla butonuna sol üst köşedeki pencerenin üzerindeki işlemci sakla butonuna basarak raster işlemcisini saklıyorum. Sonuç raster'ı, sakladığım işlemcinin sonu, sonucu olan raster'ı görebilmek için H S V R G B dönüşümünü üzerini sol tuşla işaretliyorum. Sonuçta ön izleme penceresinde bu üç bandın birleştirilip arkasından uzay dönüşümünü, renk uzayı dönüşümünün sonucunu izleyebiliyorum. Sadece hue, saturation ve value, de, e, value bantlarını buradan e, izleyebiliyorum. Ben renk uzayı olarak H S V olarak kaydedilmesini istiyorum. Sonuç raster'ı elde edebilmek için tamam diyerek işlemi tamamlıyorum. İşlemciyi çalıştırmak isteyip istemediğim sorusuna evet diye cevap veriyorum. Ve raster'ı saklayacağım konumu gösteriyorum. Sonuç raster yine raster yöneticisi vasıtasıyla ekranda yüklü vaziyette izlenebilir. üç bant birleştirildi ve sonuç H S V renk uzayına dönüştürüldü. Yine üç band raster'ın e, yani yeşil, mavi e, ve kırmızı bantların ekranda bulunduğuna, açık gözlerinin açık olduğuna, yani yüklü durumda bulunduklarına dikkat edecek şekilde e, temel e, verimi, e, işlenmemiş verimi hazırlıyorum. NetAres işlemci tasarla işlemine giriyorum. Şu ana kadar yaptığım işlemler ve arkada yüklü rasterlarla ilgili ben bir işlemci zaten daha önce tasarlamıştım. üç bandı birleştirip H S V renk uzayına dönüştüren işlemciyi tasarlamıştım. Bu işlemciyi çağırmak için işlemci tasarımını aç işlemiyle işlemcimi R P D uzantılı işlemcimi çağırarak ekrana getiriyorum. Sonuçta oluşacak ön izlemeyi görebileceğim. Eğer kırmızı bandın ekrandaki hangi raster'dan Yeşil bandın hangi raster'dan ve mavi bandın hangi raster'dan geldiğini gösterecek olursam, seçecek olursam yine aynı sonucu ekranda görebiliyorum. Ben bu H S V uzayına dönüştürülmüş e, verinin bir de e, histogram ayarlarının yapılmasını istiyorum. Histogram işlemini işlemciler altından tutarak ekranı sürüklüyorum. Bana ön görüntüleme penceresiyle bir histogram e, ayarlarını sunuyor. Henüz bir veri girişi olmadığı için histogram işlemine bir sonuç yok. Onaylayarak çıkıyorum. H S V dönüşümünün sonucunun histograma yansıması için daha önce de hatırlanabileceği gibi H S V R G B, R G B H S V dönüşümü işlemcisinin üzerine işaretliyorum. Yine ekranın üzerinde bulunan ilişki oluştur butonuna basabilirsiniz ve histogram ayarlarını işaretliyorum. Sonuçta benim H S V'ye dönüştürdüğüm veri histogram ayarlarına tabi tutulacak. Yapılacak histogram ayarlarını histogram ayarları penceresinin üzerine sol tuşla iki kere işaretleyerek gözlemleyebileceğim. Ön izleme ekrana yansıdı. Şu an hiçbir faktör yok. Faktör değiştirilecek olursa sonuçta değişecektir. Yine bu işlemi sadece kırmızı bant, yeşil bant ve mavi bant için gerçekleştirebiliyorum. R G B uzayında mesela veya yeşil bantta yüzde olarak yüzde yirminin altında ve yüzde seksen üzerinde kalan yansıma değerlerini, yüzde doksanın yüzde seksenin üzerinde kalan yansıma değerlerinin devre dışı bırakılması durumunda sonucu ekranda izleyebiliyorum bu şekilde. Şeklinde bir threshold belirterek histogramın bu aralığının dışında kalan bölümünü devre dışı bırakabiliyorum. Ben R G B'yi seçerek histogram eşitliğiyle histogramda dengelemenin yapılmasını sağlıyorum ve işlemi onaylıyorum. Histogram ayarlarının yapılmasından sonra bu e, şu an H S V renk uzayında olan raster'ın geri R G B uzayına dönüştürülmesini istiyorum. Bunu yapabilmek için H S V R G B dönüşümünü ekrana sürükleyerek bırakıyorum. Renk uzayları arasındaki dönüşümün sonucunun histogram ayarlarından geçtikten sonra e, tekrar R G B olarak kullanıcının algılayabileceği renkler olarak görünebilmesi için histogram ayarlarının üzerine işaretliyorum. Üzerinde sağ tuşa basıp bağlantı oluştur diyerek H S V R G B dönüşümünün veri girişinin bu e, işlemin çıktısı olacağını belirtiyorum. İşlem sonucunu ekranda görebilmek için sol tuşla iki kere işaretlediğimde sonuçta oluşacak raster'ın ekranda izlenebilmesi mümkün. R G B seçili olduğu durumda e, Gözle görünür ışığın R G, Red, Blue, Green bantlarında e, raster'ın ortaya çıktığını görebilirsiniz. Sadece kırmızı bant gri skala olarak, yeşil bant e, ve mavi bant da yine gri skala olarak sekizer bitlik veriler şeklinde ortaya çıkmış durumda. Onaylayarak sonucu saklayacağım. Son bir işlem olarak çıktı verinin e, bir bitlik bir veriye dönüşmesini, gri tonda olmasını istiyorum. Griye çeviri ekrana getiriyorum. Gri verinin, dönüştürülecek verinin gördüğünüz gibi işlemcinin yerlerini görsel bir mantık oluşturacak biçimde kendim de ayarlayabiliyorum. Girdisinin H S V olduğunu göstererek sonucu ekrandan izleyebiliyorum. Ortalama intensity ile dönüştürebilirim. En yüksek değerle dönüştürebilirim. Sonuçta buradan bir yöntem seçerek sonuç veriyi de önceden görerek, ön izlemeyle görerek elde ediyorum. Bir işlemci zincirini oluşturarak elde etmiş oldum. Sonuç veriyi saklamak üzere tamam diyorum ve sonuç raster'ımı uygun bir yere kaydederek oluşturuyorum. Bir bitlik raster sonucunu ekranda görebilirsiniz.